Sebzeleri ızgara yapacağız ama üzerine şahane tahinli yoğurtlu bir sos hazırlayacağız. Hem güzel bir atıştırmalık hem de şahane bir paylaşımlık bence. Onun için güzel bir döküm ızgaram var. Onun altını iyice ısıtıyorum. Rezenemiz var. Rezeneyi olabildiğince mutfaklarınızda kullanmanızı ve daha da sık kullanmanızı tavsiye ederim. Yaprakları ayrı güzel. Kendi ayrı bizim için. Şu kök kısmını en dikkat etmeniz gereken konu. Kök kısmını alıyorum. Bu çünkü çok serttir. Ve sadece rezeneyi dörde bölüyorum. Şimdi zeytinyağı bir güzel döktük. Biliyorsunuz en zor pişen sebzelerden biri rezenedir. Dolayısıyla önce rezeneyle başlıyorum. Üzerine çok az tuz ekliyorum. Çok az da şeker. Diğer yanda bebek havuçlarım var. Onları yapmanız gereken tek şey bıçağınızla çok ince olan kabuklarını sıyırmak. Kök kısmını üzerinde tutacak şekilde ikiye kesiyorum ve onu da ızgarama koyuyorum. Tabii ki bebek havuç yoksa normal havuç da kullanabilirsiniz. Zaten sos ekleyeceğimden çok fazla zeytinyağı, tuz ya da karabiber eklemiyorum. Piştikten sonra sosuyla beraber tamamen lezzetli ve doğru kıvamda olacaklar. Dolayısıyla bu aşamada lütfen sadece döküm tavanızı, tencerenizi ya da ızgaranızı yağlayın. Bu yeterli. Bu tarif için benim yine çok keyifle kullandığım bebek kabaklarım var. Onları da dörde bölüyorum. Sadece yıkamanız yeterli. Çok ince kabukları var zaten. Onlar pişmeye devam edebilir. Brüksel lahanam var.
Önceden yarı yarıya haşladığım brokolilerim var. Onları da ekleyeceğim. Fakat önce doğru iz alıp almadığını kontrol etmek için evet, sebzelerimi çeviriyorum. Bu aşamada biz sosumuzu hazırlamaya başlayabiliriz. Önce yoğurdu kaseye alıyorum. Yoğurtla tahini ben bu tarife çok yakıştırıyorum. Her zaman yaptığım gibi önce yoğurdumu karıştıracağım. Ben bu tarifte normal yoğurt kullanıyorum. Siz seviyorsanız süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Gözüm ızgarada. Biraz daha zeytinyağı ekleyeceğim şu kısımlar için. Çok fazla değil. Evet. Soğan tozu, sarımsak tozu ve tütsülenmiş paprika. Yoksa tatlı toz biber de kullanabilirsiniz. Önce bunları karıştırıyorum.
Daha sonra yavaş yavaş tahinimi ekleyeceğim. Şayet vegan dostlarınız gelecekse yoğurtsuz bir şekilde bu sosu hazırlayabilirsiniz. Yoğurt yerine biraz zeytinyağı şahane olur. Bu arada sebzelerimizi kontrol ediyoruz. Tam istediğim gibi iz aldılar. Brokoli ve mantar çok çabuk pişer. Onun için onları daha sonra pişireceğim. Şimdi sosumuzu lezzetlendirebiliriz. Bu aşamada tuz, karabiber ekliyorum ve biraz biraz şeker. Hazır olan sebzelerimi yavaş yavaş alacağım. Biliyorsunuz her sebzenin ayrı pişme süreleri var. Dolayısıyla Brüksel lahanalarım tamam. Kabaklarıma çok az kaldı. Artık brokoli ve mantarımı da ekleyebilirim. Ben bu tarif için istiridye mantarı kullanıyorum. İstiridye mantarını kullanırken her zaman olduğu gibi kök kısımlarını ayırıyorum. Çünkü bunlar hem çok sertler hem de midenizi rahatsız eder. Dikkat etmeniz gereken hususlardan biri de bu. Mantara zeytinyağını ekledim. Tüm sebzelerin kokuları ayrı ayrı şahane geliyor. Rezenelerim de neredeyse hazır. Evet. Artık salata sosumuzu tamamlayabiliriz. Limon suyu ekliyorum ben ama siz seviyorsanız tabii ki de sirke ekleyebilirsiniz.
Limonu ekledikten sonra tahin kesilecek ve biz de bu kıvamı zeytinyağı ve suyla vereceğiz. Artık kabaklarımı da alabilirim. Biraz zeytinyağı ve su. Su tam istediğim o salata sos kıvamına gelmesinde yardımcı olacak. Tahin bazlı sos yaptığınızda su eklemeyi lütfen unutmayın. Bu şekilde sosu iki gün buzdolabında saklayabilirsiniz. Daha sonrasında içerisinde yoğurt da olduğu için sos maalesef bozulabiliyor. Evet, ızgaramız neredeyse hazır. Çok az daha su ekleyeceğim ve artık hazırım. Sosumuz dinlenebilir. Evet. Artık tabaklayabiliriz. Hem kokusu, hem görüntüsü, hem de tadı bence şahane. Kaju doğrayacağım. Siz sevdiğiniz diğer kuru yemişlerden de ekleyebilirsiniz. Ben bunun üzerindeki kıtırtılığa bayılıyorum.
Kuru erik gerçekten salataya başka bir boyut katıyor. Üzerine çok az daha zeytinyağı, sıcak sıcakken tüm lezzet ve aromasını alabilmesi için. Çörek otu ve susamla tamamlayabiliriz.